Sizle birlikte Brawl Stars gördüğünüz gibi az kupa kalmış şey olmamıza. 17.000 kupa olmamıza. Biz 17.000 kupa olacağız. Diğer seferinde 715.000 kupa olacağız. Bu ara sıra yayınlarda kupa kasacağım her zaman. Bazen de oyun oynayacağız. O da popüler olduğumuzda o söz veriyorum. Oyundan bol bol oynayacağız. Discord'dan evet Discord'dan ve Discord açıklama isterseniz isteyeni bırakacağım etiketimi. Ben ondan sonra arkadaş oluruz, orada konuşuruz. Şimdi geçelim. Yavaş ben TikTok diye maç win aldım. O da akılla oynadım. Tek yapacağım şeyi akıla bıraktım. Yani aklıma bıraktım. Zekamla oynadım. Bir tane bu arada biraz kasabilir. İlk amacınız olacaksa o süper güç kasmak olsun. Şimdi o adamı dağlamam gerekiyor. Dağlamam. Sonuçta süper güç kasmam gerekeceğini hepimiz de biliyoruz. Ben şu uzaktan dağlayacağım. Şimdi süper gücüm kastı. Artık isterseniz dağlayın. Canı azaldığında çiğ atın. Ve duvar arkasında gazı sıkıştırın. Gazı sıkıştırırsan eğer ben şuraya sıkıştım. Örnek ben şuraya sıkıştım. Şuna dolaşıp kaçabileceğim, anladın mı? Onun için gaz olan yere sıkıştın. Vallahi 17.000 kupa oluşumu, tek oluşumunu şey yapacağım. TikTok'a koyacağım. Böyle maçta oynayarak göstereceğim. Ortada kimse yok sanırım. Aa bak benim öldürmedim. Karışmadım. Bayron şimdi nereye taşmış. Adam bulaşmadım. Sıfır yüklü tikler bulaşıyor. Niye? Korkuyor. Ay tutuldu. Bir kişi daha ölmesini bekleyeceğim. Siktir. Sen git Poco. Poco sen git. Aa.
Ay benim hayvan yedim, <laughs> hayvan yedim. Yine şuradan ikincilik almamız bile. Yani ikinci olduğunuzda böyle beklemeyin, sağa sola gitmeyin. Gidip şu adamla uğraşın. Belki birinci alırsınız, biraz uğraşın. Ama o kadar uğraşmayın. Baktınız artık almayacağım. Ve yapacağım bir şey yok. Şurayı aldırak. Bekle. Güzel dibine ateş edeceğim. Gitti. Gitti lan. Tek şurada bir bomba kaldı. İki bombayı öyle. Artık kimse pusmaya çalışmayın. Adam yok mu ama? Orada çalının dibine girdiğinde kontrol etmeyin. Uzaktan hızlı kontrol edin. Ben şu kontrol bir edeyim. Görünmüyor, bana gelsin. Aa, şimdi bu doğarsa belki altıncı olacak. Aa, değil mi? Bir kişi kal. Aa, 6 kişi kalmış. Ben eksi altı yerim. Niye? Belki 6 yerim deyip gitmeyin. 5 5 5 4 4 kişi kalsın gideceğim ben. Şuradaki haberimi yesin. Ama ben şuraya gitmek zorundayım. Ah şerefsiz ya. Ah adam lan. Keşke beşinci olsaydı ya. Yoldan niye gittim ki? Ay sizler neden kendim ama kendim uygulamıyorum. Ah. Şimdi gerizekalı öldük. Siz hangi kafayla yaşıyorsunuz? Adam büyük sevdasını yükseldi. Ben şimdi buradaki silahla büyücük böyle takılacağım, sonra üstüme atlayanın süper gücü. Yetmedi şu altı bombayı atın. O da ülkeyi toplamaya özen gösterin. Aa, adam az kaçırdı. Yüksekten sonra düşmeyin. Ben şöyle dağılıyorum ki adam artık bana uğraşamayacak. Artık oldu. Ve mermiler değmiyormuş. Ya. Şimdi gerizekalı geldi öldü. Abi öldük. Bak bunu da öldü. Efendim. Kimseyle video çekiyorum, video.
Arkadaş bizi öldürdü. Biraz tik oynayacağım, sonra çıkarım belki tikten. Bak şimdi o af ya. O da yük olmadığı için de. Ben o zaman hemen adam bulaşıp biraz yük topladım giderdim. Arkadaşlar bu arada duvar atıcı karakterle oynayın. Ama oyunu çok az olduğu için ve rütbe yükseldikçe Edgar'lar da çıkmaya başlıyor. Böyle Edgar'lardan herkes nefret ediyor kesin. Başta şunu diyeceğim. Edgar'lardan herkes nefret eder. Oraya gir gir. Ah, ah. Niye geçtim? Ben ona bulaştım. Ben bulaşmayacaktım ama belki her şeyi artık yapacağız. Aman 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 aman. Bir tane susalım. Bu süper gücüm acil kasmam gerekiyor. <coughs> Ortaya gel. At 7. Diyecek ki buna kurtuluş. Ay. Eksidik mi? Gelsek eksi 0 ya da 1. 1. Çıkalım tiketi bence. 15 kupamızı buradan kastık. Super güzel gitmez bence. Ama Super oynayacağım. Super oynamıştım. Video dışında. Sprout'ta sadece yapacağınız şey saklanmak. Süper gücünü doldursanız ama güzel olur. Ama kimseye bulaşmaya çalışmıyor. Sonuçta ben tik değilim. Üstüme atlayanı da engelleyemem. Belki Sprout'ta adam bana denk geldi. O zaman ne yapacağım işte. O ikisi birden geldi. Ama ben şuraya attım. İkisi, o da benim geldi. İyi ölümler. <laughs> Adam ismi iyi ölümler. Aa, şuradan at. Şurada kim var? Sonra ben atayım. Sonra kupası düşük biraz. Arkadaşlar bu arada benim gibi bir karakterinizi bir düşükte bırakmayın. Bak, bazen bu telefon şey oluyor ha. Kendi kendine yürüyor.
Ha, hayır, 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 öyle, öyle, öyle. Kral çocuk, kral çocuk. Kral çocuk kaçma. Kral olmuşsun ama adam olamamışsın. Kral olmuşsun ama adam olamamışsın. Kral olmuş ama adam olamamış. Arkadaşlar yukarıda olduğum için internet az çekebiliyor. Sonuçta ses bir alan çok gerekiyor. Ya. Gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme. Ya adam daha iyi söylüyor. <laughs> İyi oldu. Aa, şuradan adam çalıya girmeden ben şöyle gireyim. Al al al. Adam diyor ki bu ne? Vıy, vıy, akıllı ya. Akıllı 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 akıllı. Ama senin akıllı bizi sokacak mı? Soktu. Adamın aklı bizi soktu. Kelime. Arkadaşlar. Az kaldı. Son 35 kupa. 45 kupa. Vıy. Yine video uzun olacak. Ya da bak kaç kupa video durdu. Arkadaşlar ben karakter çıkar diye açtım. Çıktı. Ben ne kadar bağladım ya. Bunu sonra 20 rütbeyi kasarız. Her zaman video geçerken ne zaman video çeksem bir karakter çıkıp kutu açılımında bir şey çıkmıştı. Onunla kasacağız arkadaşlar. Şimdi onu hemen 500'e kasacağız. Sonra kalanını başka karakterlerle kasacağız. 40 karakterimiz oldu. Şimdi ben tek başıma kasıp geldim. Arkadaşlar şurada 45 kupa kaldım dedim ya. O da matematik yemi sıçayım. Matematik zekamı sıçayım yani. Şey diyormuş ya. Kaç ettiğini unuttum.
Gelme. Bak benim üstüme gelme kanka. Benim üstüme gelme. Benim üstüme gelme. Öldü. Az önce matematiğimiz. Ya iki action ne oraya geçti. Bu iki gol ekledim. Son az kupa kalıyor. Ve kanalımıza hala abone olup like atmayı unutmayınız. Sizin için gece gündüz demeyip video çekmeye çalışıyorum. Hayır. Sen gerçek bir hayırsın değil mi? O zaman korkayım. Baba. Duvar arkası güzel oluyor ama. Hayır, hayrına hocam. Hayrına. Hayrına. Vursaydım. Şurada pusalım. Aşağıya aşağı ses geliyor, kusura bakmayın. Evet gidiyor. İşte hepsi benimle uğraşırsa ben şunu. Ben şunun yolunu kapatmam gerekiyor. Şuradaki yolunu kapatmam gerekiyor. Kapattım ama yine de işe yaramadı. Tut sen şunu. Ah, süper güç. <laughs> Öldü, öldü. Var, ölmedi. Ya. Buradan da 10 gibi kupa geldik geldik halde. Evet. Son 35 45 10 TL zam. Lola Lola 20 pek yaparız. Sonra şuradakilerini 15 pek çıkarırım. Ya Griff'i bir 15 pek çıkarak. Yakında Allah'ın izniyle pro bir oyuncu olacağız diye düşünüyorum. Eğer tutursanız çok iyi. Bak. Bak. Sana ama bak bu karakteri oynamak harbi zor ha. İzledim. Videolar izledim de adam da çok zor. Adamla öyle bir oynayamaz hale geldi ki. Bak mesafe yarısı ya. Yarısı %25'im falan sayı o kadar mesafe gözüküyor ama ha nereye falan gidiyor. Onun için ve kenarı da çok geniş. Kenarları çok geniş olduğu için oyuncular anlayamıyor. Onun için Frank 20 p zor çıkaracak karakter. Bak. Ama ben bunu dibime bir sokayım. O benim üstüme gelsin, ben ona ne yapayım? Ona hediye göndereceğim.
Bak şu süper güç aşırı. Neyse sana adam felç kalıyor. Ah. Ama adamı felç bıraktım sayılır. Eşik bana ya. Adam felç bıraktım. Ya video kısa olsun. Bir tane win aldık. İşte o 3 kupa kastık Griff'le. Aa şey yapacaktık Griff'i. O da bir tane gerizekalı yakaladık. Adam uçtu, geldi beni ölmeye çalıştı. Eğer kaçsaydı kurtulmuştu ama o kendi şansını zorladı. O da bir tarafı kaçsaydı kazanmıştı belki oyunu ama arkadaş gerizekalılık yaptı. Al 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 izleyeceğim Allah. Ben bunu izin verdim. Süper güç arkadaşlar sıkıştırmak, daha çok sıkıştırmak için yaptım. Ya, sıkışmak için değil de yük toplamak için. Yük. Yük kasmak oyunun gelenekseli. Oyunun gelenekseli kupa kasmak. Süper güç. Bak en güzel, en sevdiğim süper güçlü karakter ne biliyor musun? Ne bence? Bak aç gözlü aç. Şu arkadaşlar bak <laughs> canlı oldu korkutma emojisi. Ay bak yedik, bak yedik, bak yedik. Bak geldi, geldi. Bana gelme kanka. Ben seni orada saldım. Belki bir yüklü dolaşacaksın, iki yüklü dolaşacaksın. Geldik, verdik sana okla yükü korkutucu olmak için. Yani yüz kal. Baba. Araştırmaya çalıştım. Ama gelme, gelme, gelme. Baba. Bunun gibi şeysi var mı? Şerefsiz. Kesin emoji attı. Sanki çok emek verdi. Kesin emoji attı. Yani benim emojim kapalı olmasa son dördüncü olacağız. Dördüncü olsa gidiyor. Aldım G'yle. İlk o pes karakterini aldık.
İşte o PES karakterimizi aldık. Çok eskidim be. Ben şu süper gücün kasmam gerektiğini hepiniz biliyorsunuz. Sonuçta dibime birisi çıkarsa ya ben dibime girersem o zaman kadar kesebilirim. Şu Spike şey ve ben şişko. Aa gitti. Bu yüzden çok boş yapan bir karakter. Gerçekten boş yapıyor. Ben nasıl bana niye yük saldın ya? Spike. Bu kesin benimle uğraşacak. Benim bunu kesmem gerekiyor. Benim %190 net bunu kesmem gerekiyor. Benim %190 net ben bunu kesmem gerekiyor. Ha şimdi kesemiyor adam. Şimdi at sen de. Ha şimdi köle oldu. Aa süper gücü var. Aa süper gücü var. Süper gücü var. Aa şurada gittim mi? Ha, gittim sansın. Süper güç kurtar. Süper güç bizi kurtarır ha. Ha görmüşüz. Aa. Evet, şimdi demek katkısı olmaz. Olmadı lan. Biraz bekleyeceğim şey olsun diye. Ve olduk. 17.000 puanımızı olduk. Mega kutumuzu hemen alalım. Açalım. Ve çaldı ya. 17.000 kupamız olduk. Şimdi o yayın rütbe kasacağım. Bu videoyu hemen yayınlayacağım. Diğer videomuzda görüşüyoruz ve bunu hemen TikTok'a yayınlayacağım. Diğer videomuzda görüşüyoruz. Diğer videomuzu izlemek için kanalımızı şimdi şu anda iki video çıkmış olmalı. Hemen şuna tıklayıp videomuzu izleyin. Bye bye.